Tabii ki Azam da. Azam'a bunu zor çektirdim yani. Zorla çektirdim. Böyle beşe beş temizlik yapacağız şimdi, her bottan bir tanesini açacağız. Azam illa beşe beş falan bir şeyler dedi, hadi.
Çok aşırı doğru.
Hadi.
Arkadaşlar ben
Bir de bot, bir de harita için böyle demiş ya.
e çünkü saçma saçma haritalar var abi.
Önce bir botta o da Colette geldi arkadaşlar.
Kolet.
Ama şöyle hemen özel
Kolet molet benim adım Kolet. Oy lafı soktu.
Önce ben öldüreceğim lan Mole. Colette.
Hop hop hop.
Tamam olsun. Doğsun ben Colette. Colette benim. Bravo. Oha! Oha! Arkadaşlar. Sen burada olduğunu belli ettim. Niye? Çünkü Colette benim aşkım. Bu arada gerçekten arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bunu bilmeyenler varsa Colette ve Edgar birbirlerine aşıklar.
Evet. Aşk.
Vallahi bismillahirrahmanirrahim.
Sıra sıra hepimiz öldürüyoruz. Bravo. Bravo.
Bir kişi bile öldürebilir. He seni öldür.
Bir evet.
Hop arkadaşlar.
Şöyle şimdi öldürüyoruz. Şimdi ben üstüne atladım. Allah Allah. Hiper şarjı bastık. Mega kutu yolla. Pro Star Star.
Allah Allah.
Arkadaşlar bir bot çok kolaymış ya. Arkadaşlar bir tane bot çok kolay gerçekten.
Bir de bozdu arkadaşlar çünkü.
Edgar. Evet bir de bot. Noob. Hay ben senin Colette. Aşkı çok mua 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 mua. Ben hemen hiper şarjımı açacağım ve onu öldüreceğim. Hiper şarj. Abi sen hiper şarjını erken açtın galiba. Onun kalkanı var. Hiper şarj. Gel lan buraya. Gel lan. Gel lan. Arkadaşlar Edgar'ın şarkısı var bu arada. Şöyle bir yarısını söyleyeyim. Ve Edgar, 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 Edgar Western Edgar. Ra ra.
Özelliği boşa gitti adamın ya.
Edgar, Edgar. Up, up. Colette ben seni at.
Bir de Niye birbirlerinizi öldürüyorsunuz?
Savaş Brawl öyle emretmiş. Brawl Stars'a. Lan gel lan şuraya bir. Lan oyun kastı.
Allah.
Edgar, Edgar. Yes kazan.
Arkadaşlar tabii yener zaten.
Evet. Sonuçta noob.
dokuz kişi ve çünkü sıfır kere ve en fazla
Hadi şimdi iki bot.
İki bot. Yani beraber olacak arkadaşlar bu.
Evet. Evet.
Ama en son beş kişiyi iki kişi karşı koymaya çalışacak.
Evet.
Bakalım
Ha o da Shelly ve Top geldi.
koyabilecek. Çok kolay ya. Özel gücü açık olmadığı kadar kolay.
Shelly de kolay.
Shelly en kolay karakter. Ama dalga geçmeyin. Bu arada pro oynuyorsa harbiden pro, pro oynuyor arkadaşlar. Oynuyorsa bizim işimizden geçebilir yani.
Lan ben abi oraya atlamamıştım. Aman senin gibi kata.
Seni özel gücünü kullanmışsın kardeşim.
Edgar, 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 Edgar kral. Azam, bak buraya yarım kalp koydum. Sen de onu birleştirir misin o yarım kalp?
Ne?
Edgar, Edgar, Edgar. Oha! Üç kişinin arasına, iki kişinin arasına atladım. Tabii ölürüm lan.
Hayır ya. Arkadaşlar yeni bir
Olsun.
suç.
Tut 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 tut.
Shelly'nin bu arada özel gücü ve hiper şarjı açık.
Özel gücü de aç. Bir yandan da oh my god, oh my god, oh my god, oh my god.
Arkadaşlar her an yenilme durumumuz olabilir.
Evet.
Arkadaşlar son bir kişi.
Nasıl son bir kişi?
Vallahi dokuzuz bak. Aa bir kişi değilmiş lan.
Evet.
Yirmi oğlum.
Gördün mü? Arkadaşlar işte bu şekil işimiz daha çok zor. Şimdi işimiz ben seni...
Onların da işi zor.
Oha.
Vuruyor lan.
Sen onu öldür, ben de o şeyi ben öldüreceğim.
Bu seni özel gücünü ya da hiper şarjını kullanmıyor nedense.
Edgar, Edgar.
Hiper şarjımı açık ama kullanmışım çünkü özel gücümü bekliyorum. Taktik oğlum. Bak bak Dog nereye gitmiş Dog. Big Mother bu. Bak az ağzımdan bir kötü söz çıkacaktı. Bu arada son anda kaçır, son anda.
Ah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Hadi yallah. Hadi yallah. Bismillah. Yapamadık. Ama kazandık.
Allahu
Demek ki biz biz iki bota da iki botta da kazanabiliriz.
Ve arkadaşlar bu bizi biraz zorladı olabilir.
Şimdi üç bot. Karakter değiştirebiliriz bu arada.
Ben de ben değiştirsem. Abi ben Brock'la benzer nasıl oynuyorum? Bana güzel oynuyor. Kerem sen de güzel oynuyor muyum?
Güzel oynuyorsun da Sutu hiper, siper şarjı.
Üç turda da evet üç turda da sıfır kere öldüm. Yani hiç ölmedim bile. Brock'la ben güzel oynuyorum. O yüzden
Sutu da gelmiş. Ama hepsi kostümsüz.
olsun be. Ben bunları yeneceğimizi düşünüyorum. Fake bir şey. Fake sıkıntı sadece ama benim için sıkıntı değil abi.
Aratatatata evet. Aratat. Oha! Oha! Azam arkada Azam bak şimdi videoyu izle. İzlersen görürsün. Azam bak kesin bu videoyu. Azam bak bak. Baksana. Bak özel gücü özel gücü çok yukarıda görüyor musun? Gidiyor özel gücü bayağı. Dur.
Arkadaşlar yenemeyebiliriz bu durumu. Çünkü adamlar toplam efsane.
Edgar, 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 Edgar.
Abi şimdi hiper şarjımda açık. Özel gücümde.
Benim biber şarjım hala açık değil. Çatım, ben geldim, hoş geldim. Ben geldim, hoş.
Gel lan bu. Buraya. Ya gel lan.
Azam bak tam da ortaya şu aksesuarımı yerleştiriyorum. Bence mantıklı.
Dondum ya. Kerem öldürebilir.
Edgar, Edgar.
Bir dakika, hiper şarjım doldu. Dur şu, şunu doldurayım. Şu hiper şarj.
Arkadaşlar yarışını geçtik ama
Bu arada bu arkadaşlar bir şey fark ettiniz mi? Botları hiç hiç botları hiç hiper şarjını kullanmıyor.
Kerem kötü. Evet.
Edgar, Edgar, dün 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 dün. Kolesterol ilacı veririm ben sana. Edgar, Edgar,
Kerem şu an eşit bize. Aa, Feng, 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 gel.
Hiç, hiç geçmiyor ya.
Kerem.
Edgar, Edgar,
Kerem ölebilir.
Edgar.
Sen dikkatli, dikkatli. Kerem, şimdi üç, iki, bir, bütün gücünle. Üç bot da bizi durduramadı.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bizi beş bot durduramazsa tahmin edin kaç bot durdurabilir?
Hadi dört bu.
Olsun dört bot ben arkadaşlar
Kral.
az Crow'un sana.
Evet.
Arkadaşlar şeyle alsam hiç bilemiyorum ama çünkü şeyle yok ya, ben Brock'la gene kalsam. Brock'u çok sevdim bu aralar.
Sen boyu alsana.
Bu, bu aralar Brock'u çok sevdim. Bu aralar benim gözüme girmeye
Bibi mi Rosa Sedi oh.
bir şey olmaz biz Kerem. Onlar bot ama biz gerçek hayattayız. Onlar bot.
Edgar. Yerimde durdum sadece. Edgar, Edgar.
Arabamda Kerem bütün alanı kapattım he.
Edgar, Edgar, where is this Edgar? Edgar, Edgar,
Kerem. Bak çok yaklaşma ama o kadar.
Edgar, Edgar. You know, Edgar, Edgar, Edgar,
Ben şarjımı ben şu an kullanmışım. Kerem'e. Ama şimdi kullanmam lazım. Evet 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 evet. Ben şarjımın dolmasına bir vuruş. Ve doldu. Bir vuruş. Kerem hadi bunların ikisi böyle öyle.
Edgar, Edgar. Kazandık. Burada da kazandık. beş.
on üç kişi öldürmüşüm.
Olsun. Şimdi beş. Aç.
Arkadaşlar beş kişi durduramazsa tahminlerinizi bekliyorum. Vallahi bekliyorum.
Azim sen on üç kişi, on üç kişi öldürdün değil mi?
Evet.
Videoda on üç dakika şu an.
Hmm, hadi.
Eyvah.
Arkadaşlar bu videodan sonra gene video atacağım. Bu sefer de ne yapacağız biliyor musunuz? Kerem'le kapışacağız. Eğer Kerem beni yenerse ne yapacağız? Yarın tam tamına Kerem'in isterse video atmayacak, isterse atacak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şaka tabii ki de. Zaten onu öyle bazenleri ben video çektiğimi ama pek artık istemiyorum. Artık ben evde kitap, böyle okulda daha fazla kitap okuduğum için kitaba daha
Edgar, Edgar.
böyle ay Poco'ya sakın özel gücünü kullanma ha.
Azim tekte doluyor zaten özel gücü.
Edgar, Edgar, where is the Edgar?
Arkadaşlar kaçmak zorundaydım, vallahi ölüyordum. Kerem zonumu gördün mü videodan izleyip bakarsınız arkadaşlar. Zonum aşırı azdı.
Azim sen de videodan sonra, yani bu videoyu attıktan sonra videoya bakarsın. Özel gücü ne kadar uzağa gidiyor bir gör. Eskisinden daha uzağa gidiyor maşallah.
Arkadaşlar her an yeni biliriz gibi geliyor.
Hiper şarjım açık.
Benim de hem özel gözüm açık hem de.
Hadi hep birlikte üç, iki, bir. Şarjım açmıştım.
Kerem dikkat.
Edgar.
Arkadaşlar bu maçı da yeneceğiz gibi geliyor bana vallahi.
Ya.
on beş kişi öldürmüşüz arkadaşlar. Bir puan, bir puan. Bir puan. Ve arkadaşlar beş botta durduramadım.
Kutuda yaptık.
Tahminlerinizi bekliyorum. Kaç kişi bizi öldürebilir?
Arkadaşlar biz bundan bir tane daha da video çıktı. Hadi bay bay.